Background yaptırdı ona.
Bak şimdi hocam. Geçen gün gözüme takıldı, sana da gösterdim.
Evet.
Fenerbahçe Galatasaray derbisi. Galatasaray bu maçta galip gelirse Galatasaray'ın oynayacağı maçlara bak. Bak iki, dört, altı, sekiz maçın beşi içeride.
Evet ona bak. İçeride.
Bir Trabzonspor deplasmanı, diğer maçların hepsini kaybeder. Bak orada
Nasıl?
Kazanır.
Kaybeder mi?
bir belki kaybeder diyorum. Trabzonspor deplasmanında kaybeder Galatasaray. Yani zorluk derecesi yüksek olan.
O Galatasaray zaten ilk yarı hep o zorlu fikstürü geçti.
Bak şimdi.
Onu biz hep konuşuyorduk.
Bak şimdi.
Bir de özür dilerim Okan, bir şey soracağım.
Ama bak başka bir şey.
Şu maç yirmi dördünde ya.
Evet.
on üç gün sonra lig tekrar başlıyor mu?
Evet.
yedisinde başlıyor ama yirmi dokuzunda Süper Kupa var.
Yedisinde başlıyor. Süper Kupa'dan sonra.
Aslında hiç
E beş gün sonra tekrar başlıyor.
Ben ligle ilgili.
tamam.
Süper Kupa'dan.
Hiç ara vermiyoruz yani abi.
Şimdi lig...
Ya he?
<laughs>
sekiz gün, sekiz gün.
Yok yok bir, bir hafta on gün ara var ya.
He?
on gün ara var.
Ara var, dinleneceğiz.
Abi sekiz gün, sekiz dokuz gün.
Çok özür dilerim Okan. Şimdiki futbolcular var ya, anaları ipek donla doğurmuşlar. Bak ben sana niye?
Hocam.
Sezon başı bir ay köpek gibi koşuyorduk.
Evet.
Devre arası bir ay kamp yapıyorduk. Köpek gibi koşuyorduk.
Evet.
Senede iki kamp yapıyorduk. Hatırla Evren abi.
Sabah öğle akşam kalkıyorduk ya.
Antalya'ya git ormana deli dana gibi koş.
Sabah öğle akşam kalkıyorduk. Günde üç antrenman
Ama
Bir de
ya.
maç sayısı azdı.
önceden böyle topu bidona sok. Minyatür kale. Ne topu bidonu ne minyatür kalesi lan.
Yok. Ormana götürüyorlar abi.
Deli gibi koş, deli gibi koş. Ördek yürüyüşü, tavşan yürüyüşü.
Sen bunları yaptırıyor muydun?
Koş babam koş he. Ben yap.
Hocalıkken yap.
Ya manyak mısın lan?
Ya yok, soruyorum yani.
Hayır o zamanlardan bahsediyorum. Şimdikiler ara vermeden top oynuyorlar abi. Dünyanın en şanslıları bunlar ya.
Bak onun mantığı var. Sosyolojik bir tespiti var abi.
Şimdi bak hocam.
Bizde ordu takımları çok meşhurdu ya Ümit abi.
Bak.
Ordu takımları çok meşhurdu. Ordu takımlarının etkisiyle bunlar hocalar da ordu takımlarındaki eğitimle alıştılar. O yüzden sizin jenerasyonun hocaları size askeri fizik kon- kondisyon yüklemeye çalıştılar hep.
Bışar.
Ördek yürüyüşü, orman koşusu. Bir...
Ya bence bilgileri azdı ya.
Tamam işte.
Bışar mı?
Bravo.
Tam bilgileri az. Bilgi...
Kendini geliştirmemişlerdi.
Ya bilgiyi nereden öğreniyor? Asker, asker hocalardan öğreniyor.
Şimdi topsuz antrenman yok ya.
Ya topsuz antrenman olur mu?
Abi Yılmaz Hoca da Almanya'da spor akademisinden aldı diplomayı. Geldi bize zıp zıp zıplattı merdivenlerin üstünde. O, o iki hafta kendimize gelemedik.
Kim?
Yılmaz Ural. Geyik olduk anasını satayım. Maça çıkıyorduk, tendonlar kopmuştu.
Bize ördek yürüyüşü yaptırıyordu ya. Bize doğru söylüyor abi.
Merdivenlerde çıkamıyordum ben bir hafta. Altıma sıçmış gibi yani böyle herkes böyle yürüyordu abi. Vallahi Ankaracı Kulübü'nde antrenmana çıkacağız.
Doğru söylüyor.
Ne oldu ya dedim abi <laughs> zıplamaktan. Dedim yürüyecek koşacak halimiz yok. Hala zıplıyorlar abi. Yani onun için
Yılmaz Hoca zıplatır mıydı yani?
yani zıplatırdı. Onun için teknik adamlar da futbola göre kendini biraz geliştirecekler, değiştirecekler yani.
Ya bir gün Yılmaz Hoca Ankara.
Oyun da değişiyor. Biz hep aynı bir saat ısınma yapıyorduk. Ya ormanda bir gün Güvenç Hoca bizi koşturdu Uludağ'da.
<laughs> Güvenç Hoca.
Ha. O, o hep koşturuyordu Cooper'lar Cooper'lar. Ümit bu hep duymuşsundur.
Hep kup o.
Sonra bir gün Uludağ'a gittik.
Bir de bir de Cooper vardı la.
Tepeye dağ şeye çıkardı. Ha oksijen. Cooper zaten.
Mini Cooper.
Ha, Mini Cooper zaten.
<laughs> Vallahi ben Cooper testi vardı bir de.
Cooper testi.
Oksijene şeye çıktık yukarıya üç bin iki bin metre işte şey oluyor. Abi koşuyoruz.
Dön Allah dön. Bir ormanda oralarda on beş kişi. Her iki turda bir adam eksiliyor. <laughs> Osman abi bir ağacın altına.
Araya gidiyor.
Tabii orada saklanıyorlar ki dönüşte gireyim de.
Ben çok korkardım ya.
Orada bitmiyor bitmiyor. Koş koş bitmiyor. Yani saat maat de yok.
Allah Allah.
Tabii tabii doğru söylüyor.
Bir geliyor Osman susun. Tamam abi. Oradan arkadan Turan abi yavaş olun ben kaldım siz gidin.
Tabii tabii.
Biz mecbur abi koşuyoruz.
Tabii.
Yani abi o kadar koşu ne olacak?
Genç oyuncular. Ya bir de Yılmaz Hoca.
yüz kiloları alıp şeye çıkıyorduk. O köprünün altında Kocaelispor eski tesisleri var Körfez'de.
O zaman futbolcuların hep kızı olurdu. Derlerdi ki bu kadar koşmaya hiç <laughs> olmaz derlerdi. Öyle derlerdi hatırla.
Ama bir şey söyleyeceğim. Acaba doğru
İki tane
Bizim kent.
olan o muydu? Neden diyeceksin?
erkek olmuş.
Bak şuraya geleceğim. O, o yıldaki futbolcuların hem fizik kondisyonu daha iyiydi. Zaten o dönemki futbolcuların kalitesi ve başarısı da ortada.
Hocam
Acaba o mu daha doğru?
Yani bak koşmak aslında benim şeyimi benim için iyi aç, açıyordu beni ama oyun gelişimindeki şeyde öbür oyuncuların hepsi geberiyordu abi.
E tamam bak işte.
Adamın aerobik kapasitesi de senle benle bir mi?
Ya bir de o dönemde şu
Hepsinin
Ankara gücünde.
yoktu.
farklı abi. Adam altyapısı iyiydi.
on bir belliydi abi. on bir ile artı üç belliydi.
Tabii tabii. Evet. <laughs> Doğru doğru bozulmuyordu.
Götünü de yırtsan, götünü de yırtsan, kadın
Tabii tabii.
Hiç.
istedi. Orada şey tamamlayıcıydı.
Ben sana söyleyeyim bir kadro başlıyordu.
Düz mantık bakıyordu.
Kolay kolay iki tane adam değişir en fazla. Bir
Değil
Ne diyorsun abi?
girdim mi girdim bitti.
Metin Türel rahmetli bir koşturuyordu. Kusuyorduk la.
Ay.
Kusuyorduk abi.
Ya yılın
Kusuyorduk, kusuyorduk. M koşusu, L koşusu, yumuşak G koşusu, H koşusu. Koş babam koş. Koş, e, moşeyi mi keseceksin?
Kesemez.
Kuşeyi mi keseceksin? Konayı mı keseceksin? Rahim mi keseceksin? Duş önceden girdiği zaman takunyayı kafana yiyordun.
Abi bak şimdi eskidenki hocalar cesaretli hocalar vardı. Mesela Güvenç Hoca da şimdi cesaretli bir teknik adamdı ve oyuncular çok seviyordu. Ben çok severim. Yani ilişkim çok iyiydi. Ama o zamanki o şeyde iki yüz kilonun iki yüz elli kilonun altına giriyorduk abi.
Bu kalsın ekranından almayın sakın.
Üstüme bu şeyi veriyordu halteri. Ben yap abi onu aldığım an anladın mı? Daha da kuvvetleniyorsun. Şimdi herkesin kendi kilosuna göre yapman lazım onu mesela.
tabii tabii kontrolsüz güç abi.
O zaman bile oyuncuyken anlayabiliyordu.
Yükleniyorlar.
Yani çalışmalar da yanlıştı. Ona rağmen çok anlayışlı bir oyuncu grubu vardı bak eskilerin. Şimdiden hayatta yaptıramazsın onu.
Yok.
Bir de Evren abi.
Adam kampa gitmiyor. Rıza Hoca götürelim diyor, gelmem diyor herif.
Gidiyorduk. Mesela gidiyorduk.
Nasıl gelmem? Mecbur geleceksin.
Tabii.
Tabii gidiyorduk. Kilo alıp geliyorduk. Günde üç antrenman yapıp diyet yapıyorduk. Hadi ne olacak? Sakatlanacak sezon başında.
Tabii tabii.
Tabii.
Halbuki diyeti tatilde yapacaksın.
En kötü olay oymuş be.
Beslenmeyi kampta yapacaksın.
Kamp yapacaksın tabii.
Ama şimdi oyuncuya bir program veriyorsun. Saatte veriyorsun. Takip ediyorsun. Hazır geliyor. Tamam. Şimdi git bakayım İngiltere'deki bütün takımlar mesela sezon başı kampa gideriz. Adam ikinci gün hazırlık maçı oynuyor. Diyorsun ki lan nasıl oluyor bu iş? Adam ona programı veriyor. Oyuncu kamp, oyuncu hazır geliyor.
O programı yapıyor. Tabii. Oyuncu programı yapıyor.
Sendeki gibi değil ki.
Bak o, o
Ankara gücünde bir dakika dur
Şuraya, şuraya dönelim.
son söyleyeyim.
şunu anlatayım,
Ko-
Buyur abi.
şunu anlatayım.
koşmayacaksın değil. O zaman da koşturuyordu. Doğru doğru antrenman bilimi
Tabii.
Bunu da geliştiren bilimsel.
yapacaksın. Yani yoksa tabii ki koşacaksın.
Ersun Yanal getirdi ilk. Doğru söylüyor.
O ayrı bir konu.
Çok önemli bir şey.
Yazıyorlar da hani koşmazsan diyor Kopenhag yenemezsin diyor da.
Birden ama işte kontrolsüz bazılarının ana bak bak bazılarının anatomik yapısı bak o olmaz.
En, en son beni de en son, en son beni de şeye getireceksiniz abi. Hocalığa geçireceksiniz.
Şimdi o
Yaşım da genç.
Evet, geçmen lazım.
Ersun Hoca o polar saatlerini getirdi mi? Serkan Balcı mesela dört milimolü yüz seksen yüz seksen dört ile koşuyor ama bana bir tur bindiriyordu sahada. Bazıları mesela fiziksel yapısı, anatomik yapısı farklı oluyor.
Tabii.
Şimdi bir gün Yılmaz Hoca ile ligde kaldık. Tamam şuna oraya son bir şey söyleyeceğim.
Şuraya geçelim abi.
Bir dakika herkes konuşuyor sıra bende. Yılmaz Hoca bir gün ligde kaldım.
Buyur abi.
Bunlar ara sıra Bunlar güzel şeyler.
Yılmaz Hoca ligde kaldık. Bak bu çok güzel bir şey hocam. Yılmaz Vural'ı biliyorsun. Dinlesene bir dakika şunu bırak bir şey anlatıyorum.
Dinliyorum dinliyorum. Şu listeye bakacaktık da.
Ümit bırak. Bu çok önemli Ümit.
Bakacağım ben sana söyleyeceğim. Bu çok... Bir gün ligde kaldık. Yılmaz Hoca tabii antrenmanda ne yapalım? Neşeli herkes. Yılmaz Hoca da mutlu.
Sen nerede çalıştın Yılmaz Hoca'yla?
Ankara Gücü'nde. Mutlu tabii herkes. Yılmaz Hoca da mutlu. Ne yapalım hocam?
O şeyi dövdüğünde sen beraber miydik seninle?
Tabii tabii. Yok o, o değil ondan sonra.
Tokatladığında.
Sonra işte bu böyle.
Uzun çocuğu.
Ne zaman geldim ondan sonra? Bir defa beraber çalıştık oğlum işte.
Ben, her neyse senle o zaman beraber. Doğru aynı takımdaydık ya bravo. yedi yedi maç yapacağız böyle şey yaptık tamam mı?
Oradan geldim.
Yılmaz Hoca dedim hocam dedim nesini oynayalım götüne evladım diyor böyle.
Ne?
<laughs> Yemin ediyorum sana bir şey söyleyeyim. Ama tabii espri yapıyor. Yılmaz Hoca'nın da biliyorsun bu tarz şeyleri var. Çok cana yakındı. Çok severim. Buradan ona selamlar. Yılmaz Hoca ile çalışmak da çok keyifli de en sıkıcı yönü de hocam. Bir saat, bir buçuk saat antrenmandan önce, antrenmandan sonra toplantı mahvediyordu, bayıyordu.
Toplantı.
Şu ekrana getirsinler tekrar şeyi ya.
Tabii sen sabah antrenmanlara gelmediğin için bilmiyordun onu.
Ya ben akşamları yapıyordum ben özel.
Getirsene de Samet abi.
Bak şimdi hocam ben neyi söylemek istedim. Galatasaray Fenerbahçe, Fenerbahçe Galatasaray maçı. Nerede maç? Kadıköy. Fenerbahçe eğer ki şu maçı kaybederse bir travma, değil mi?
Tabii.
Bak psikolojik üstünlüğü Galatasaray'ın önüne geçecek. Fikstüre bakar mısın abi ya? Fikstüre bir bak ya. sekiz maçın beşi içeride. Burada tek zorlanacağı deplasman neresi abi? Trabzonspor deplasmanı.
Sivas deplasmanı var bir de ya.
Sivas maçı da zor olur.
Ya Sivasspor deplasmanı çok zorlu olacağını düşünmüyorum ama.
Ama bak mesela yedi ile yirmi biri arası on dört günde dört maç oynayacak Galatasaray.
İkinci yarı her maç zor olur Okan.
Evet.
O arada şey var mı?
E diğeri de oynuyor aynı tarihte.
Yok abi.
Diğeri de oynayacak gerçi.
Hiç Avrupa Kupası maçı yok.
Avrupa Kupası maçı yok.
Bak Bışar burada sekizde yedi bir beraberlik yaparsa, o bak Fener maçını kazanırsa sekizde yedi bir Fener beraberlik yaparsa Başakşehir maçında makas açılabilir. Yani Fenerbahçe de o serüveni yakalar. Önemli olan Fenerbahçe'nin şu maçtan sonra eğer ki mağlup olursa demoralize olup geçen seneki gibi ligden kopmaması lazım. Bak çok farklı bir yere gelebilir bak bu, bu, bu maçlardan sonra.
Fener Galatasaray yenerse de bu arada farklı olurum. Bir onun fikstürü de alsanıza. Fener'in fikstürünü.
Fener'inkini de getir bir de.
Fener'in fikstürünü de alın.
Ümit Cooper koştum diyorlar için Ümit. Özet.
Koştuk abi ya. on iki dakika mıydı? sekiz dakika mıydı? Hatırlamıyorum ki.
O bitiriyordu ya.
Bayağı oldu.
Ümit abi.
Kaç kilometre koşuyorsun <laughs> diyorlar.
Yani iyi koşamıyordum ya.
Ya
Sen ne diyorsun?
Onun üzeri koşuyorsun.
ya Cooper'ı mesela Del Bosque geldi.
Zaten on bir kilometre on.
Bitiremiyordum yani.
Hocam.
sekiz tur değil miydi bu ya?
Hayır.
Evet evet Del Bosque geldi.
Peki.
Cooper yaptırıyor. Real Madrid'de de yaptırıyordu. Sergen abi yapmadı. Sen kimsin dedi kardeşim dedi. Bunu Zidane, Beckham, Ronaldo yapıyor dedi. Yapacaksın. Yapmazsan oynatmam seni dedi.
E zaten Sergen de deseydi ki ben yapsam ben Real Madrid'de oynardım.
Dedi zaten ama içinden söyledi. Yani yüzüne karşı söyleyemedi. <laughs>
Olan olur. Ümit abi sen ne diyorsun bu fonks- e, fikstüre?
Ya hiçbir maç oynamadan kazanamaz abi. Ama şu bir gerçek ki ben fikstür avantajına inanmam.
Yok hayır, hayır. Fikstür avantajı var mı Galatasaray'ın ikinci yarıda? Niye?
Şimdi bazı şeyler diyor ki bak Galatasaray'a kıyak geçildi.
Fener'ini de getirsene Samet.
Neymiş? Galatasaray Karagümrük kimle oynayacaktı? Konya ile oynayacaktı. Yok Sivas Sivas'a gidiyordu. Fener de içeride Konya ile oynayacaktı. Şimdi Galatasaray Karagümrük'le oynuyor. Peki şimdi size bir soru. Galatasaray Karagümrük'e kaybederse konuştuklarınız ne olacak?
Ya da Galatasaray, hani diyorsunuz ya Galatasaray'a avant kıyak geçildi. Maçlar e, ertelenerek, normalde kaydırılarak oynanır ama ertelendiği için sanki Fener'e tuzak kuruldu diyorsun.
O, yo, onun sebebi de ne? Söyleyelim abi. Bütün alt liglerde hep kaydırıldı. Burada ertelendi.
Tamam tamam.
Sebebi derbi hafta içine denk getiriyorlardı.
Tamam.
De- denk getirmek istemediler.
Tamam da bir şey söyleyeceğim sevgili Bişar.
Muhtemelen de burada yayıncı kuruluşun bir baskısı oldu.
Tamam da bu tamam. Şimdi Galatasaray oldu ya Kara, şimdi Galatasaray'ın Karagümrük'ü yenmesi anormal bir durum mu?
Yani normalde beklenti yenmesi yarın.
Değil. Peki Galatasaray Karagümrük'e puan kaybederse bu konuştuklarınız boşa çıkacak.
Şey, çarşamba. <clears throat> Tabii. Haliyle.
Peki bir dakika. Galatasaray Sivas'a gitse puan kaybedeceğinin garantisi var mıydı?
Yok be, onlar hep aldı boş işler ya.
Hayır. He? Onu anlatıyorum abi işte, onu anlatıyorum.
Ya onu öyle bir fikstürle ne ayarlayacak o?
Ne ala? Yani ben fikstür avantajına inanmam. İnanmam kardeşim. Ben fikstür avantajı diye bir şeye inanmam ben. Ne fikstür avantajı ya? Oyun sahada kazanır yani.
Ya bu derbide mesela ilk derbide maçlar performansı etkiler iki takımın da.
İstanbul'u yener. Bak İstanbul'u yener, Konya'yı yener,
Gidişatı biraz.
Tabii.
Antep deplasmanı zor ama yenebilir mi? Yener. Samsun'u yener, Başakşehir yener. Ankara Gücü zor bir maç. Antalya deplasmanı var zor Fenerbahçe'nin mesela.
Ama bir şey söyleyeyim bakın.
Ankara Gücü nerede zorlu? İçerideki maç zor olmaz ki.
Ya Ankara Gücü fena dirençli bir takım yani zor yani öyle çok kolay şey gibi geçmez diyorum.
Ya yok be ya.
Samsunspor veyahut da
Ya
Ankara Gücü bu aradan sonra darma duman olur.
Konya maçı gibi geçmez.
bu, bu yıl bu yıl sanki şöyle bir şey var abi. İçi, içeride deplasman fark etmeyecek herkes.
At başıma gidecek diyorsun.
İki takım da
Ha, iki takım da birbirleriyle oynayacakları maçlar.
tabii.
Öyle demeyin abi. Bakın Galatasaray'da abi öyle demeyin.
Ha bak şu Kayseri maçı biraz zor. Deplasmanda Fener'in.
Galatasaray'da Fener'e de bakın puan nerede kaybetmiş abi.
Tamam.
Galatasaray deplasmanda Fener aynen.
Hep sürpriz takımlar. Değil mi?
Belli olmaz abi bu
Geçen
Tamam, arada bir fikstür
işler.
sene nerede Ümraniye Giresun'a yenileceğini düşünebilirsin
çıkar ama genel hatlarıyla.
Evet aynen.
Fenerbahçe?
Aa İstanbul bak.
Ne abi?
Fenerbahçe geçen sene Ümraniye Giresun maçı.
İstanbul.
Tabii üç üç bitenler.
İstanbul.
İstanbul'da mı kaybetti?
Berabere mi bitti? Ne oldu?
Beraber.
Berabere bitti galiba maç.
Yani şampiyonluk abi bazen onlara da bakıyor ama bu derbi sonuçta şey, derbi de psikolojik olay abi. Şu an Fenerbahçe şampiyon mu oldu?
Yok.
Daha çok var. Yani ona bak. Ama Galatasaray yendiği zaman olay değişiyor. Onu demek istiyorum. Fenerbahçeliler bu mental olarak bunu kaldıramıyorlar. Oyuncusu da kaldıramıyor, taraftar da. Çok çabuk etkileniyor ve tepki veriyorlar. Bu da takıma yansıyor. Yöneticilere yansıyor.
Şüphesiz. Ama şu fikstüre baktığın zaman ikisi de benzer şeyler.